Here we are, going far to save all that we love. If we give all we've got, we will make it through. Here we are, like a star shining bright on your world today. Make evil go away. Code Lyoko, we'll we set it all. Code Lyoko, be there when you call. Code Lyoko, we will stand real tall. Code Lyoko, stronger after all.
Bu yeni bir şey. Sivilcelerimden kurtulmamı sağlayacak.
Onları görmüş olmalıydın.
Yine hep birlikte döndüler.
Julian, sakıncası yoksa ne çalıştığını söyler misin?
Göz grafiğim. Ben miyobum ama gözlük takmak istemiyorum. Bana hiç yakışmazdı çünkü.
Evet haklısın. Bir yarasa gibi kör olmak çok daha iyi bence. Duvara toslarsın değil mi Ot?
Hayır, şınav çekersin. Neden? Söyleyemez misin?
Hayır.
Yolanda'nın bana sürekli çelimsiz demesinden bıktım.
Ama sen çelimsizsin.
Ah, çelimsiz değilim. İnce yapılıyım ben, ince.
Ulrich, benimle sağlık raporlarıma bakmak ister misin?
Ee...
Ağırlık eğrime bak. Tam doğru. Ve büyüme eğrim de tam doğru.
Ah.
Mükemmellik gerçekten harikulade değil mi?
Anlamıyorsun Aelita. Senin bir sağlık raporun yok. Hatta hiç aşı olmadın bile. Peki ya hemşire gerçekten insan olmadığını öğrenirse ne olacak ha?
Yani beni bir insan gibi bulmuyor musun?
Aa, evet buluyorum tabii ki ama bunu kastetmemiştim ben.
Jeremy, sakin ol. O kadar da havaya girme.
Tamam. Jeremy Belpois, Od Della Robbia ve Julian Zhao.
Devam et Rambo. Uçur onları. <laughs>
Sende bir sporcu ruhu var Od. Ama bana biraz sıska görünüyorsun. Yeterince yemek yediğinden emin misin?
Yeterli. Bir filden fazlasını mı kastediyorsun?
Aa, ben çok yerim.
Ha, bu durumda seni böylesine sıska kılan metabolizman olmalı. Tamam. Sıra sende Julian.
Ben çelimsiz değilim. İnce yapılıyım.
Tamam. Üstteki satırı oku lütfen.
A, E, O, T, Z.
Jeremy, birinci satırda ne görüyorsun lütfen?
H, P, B, V ve L.
Yapma Julian. Sadece miyop değilsin. Aynı zamanda hafızan da çok kötü. Jeremy, sıra sende.
Efendim, e, sağlık raporumuzu unutmak kötü bir şey mi? Ve aşılarımız olmadıysak yani ha?
Evet kötü ama endişelenme. Senin raporun güncellenmiş durumda. Elizabeth Delmas ve Aelita Stones.
Endişelenme Einstein. Senin insan olduğunu sandı değil mi?
Ha, çok hoş.
Ha?
E, faaliyete geçirilen bir kule.
Bir check-up'ın ortasında mı yani? Zeyna'nın hiçbir şeye saygısı yok çocuklar.
Ulri sen burada kal ve Aelita'yı bekle. Dışarı çıkar çıkmaz onu fabrikaya getir. Od'la ikimiz şimdi oraya gideceğiz.
Hey, oyalanmayı bırakın. Bu yüz metrelik bir sprint. Maraton yarışı değil.
Tamam Jeremy. Mümkün olduğunca erken orada olacağım.
Sıradaki. Hadi. Evet. Hadi bakalım. Hiç olmazsa birileri geri dönmelerine engel oluyor. Vay canına. Yumi daha şimdi okul rekorunu kırdın. Ama hey Yumi.
Ne? Kantarım bozulmuş olmalı. Üç kilo fazla gösteriyor bu.
Tartı kesinlikle doğru Elizabeth.
Ben Sisi. Bu çok çirkin. Babama söyleyeceğim.
Yerinde olsam ofisine koşardım. Birkaç kilo kaybetmene yardımcı olabilir. Sıra sende Aelita.
Gerçekten özür dilerim efendim ama sağlık raporumu getirmeyi unutmuşum.
Aa, bu o kadar önemli değil. Test sonuçlarını daha sonra dosyana koyabilmen için ayrı bir kağıda yazacağım canım.
Benim de sağlık raporlarımı evde bırakmam gerekirdi.
Ha? Ah!
Ama neden?
Tahmin edemiyor musun? Mükemmel ağırlık eğrim bu üç kiloluk fazlalık yüzünden harap oldu.
Ama yüzüne bakınca anlaşılmıyor.
Ha?
Ulrich, ah, işte hemşire o. O, Aelita.
Tamam, meseleyi anladım. Yolanda, Zeyna'nın hakimiyetine girmiş.
Belki de Aelita'yı Lyoko'ya aktarmak ve daha sonra da onu Skepezoa'ya teslim etmek için fabrikaya gitmeye çalışacaktır. Ha, ne dersiniz çocuklar?
Onu durdurmaya çalışacağım.
Aelita olmadan kuleyi çalışamaz duruma getiremeyiz.
Ee, peki ya asansörü bloke edersek bu bize biraz zaman kazandırabilir.
Tamam.
Ama bu bize sadece beş ya da altı dakika kazandırır, fazlasını değil.
Peki ne öneriyorsun?
Eşit şartlarda Yolanda ile savaş edebiliriz. Öyle değil mi çocuklar?
Anlamadım.
Bir süredir Zeyna'nın hortlaklarını inceliyorum. Sanırım sizi parçalara ayırmayı başarabilirim.
<laughs> Yani bizi Zena'nın hakimiyeti altındaki kişiler haline getirmekten mi söz ediyorsun?
Zeynalaşmak yerine Jeremy'leşeceğiz, anlıyor musunuz?
Bu biraz riskli olmaz mı?
Hayır diyebilirim ama yalan söylemiş olurum.
Hmm.
Jeremy, Yolanda koridora doğru gidiyor.
Mümkün olduğunca geciktirmeye çalış.
Ne kadar zamana ihtiyacın var?
İdeal olarak üç aya ama işimizi hızlandırmak için ne yapabileceğime bakacağım.
Peki bizi nasıl parçalara ayırmayı düşünüyorsun Frankenstein?
İlk adım bir kuleyi faal kılmak.
Bunu nasıl yapacağını biliyor musun?
Aslında teorik olarak evet.
Ah! Ah!
Aa, sonuç vermiyor.
Evet veriyor, bak.
Aa, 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 bir kuleyi faaliyete geçirdim. Şimdi bu kulenin sayesinde hiper süratle bütün şebekelerin arasından geçecek ve çok büyük enerji toplayacak dijital bir impulse göndereceğim. Onu ekranımdaki kablolar gibi uzaktan kontrolle seçeceğim. Çıkışa doğru yönlendireceğim ve impulse de bir hayalet olarak dışarı çıkacak.
Ha, şunu dilimize çevirir misin lütfen?
Ee, bir hayalet göndereceğim ve yenilmez olacaksınız. Anladınız mı beni?
Ben yapacağım.
Emin misin?
Yolanda ile görülecek bir hesabımız var çocuklar.
Affedersiniz efendim ama bana check-up'ımı vermeyi unuttunuz.
Ha.
Ben sağlık raporumu ve her şeyimi yanımda getirmiştim. Ah! Ah! Tamam, sanırım reflekslerim gayet iyi. Şimdi gözlerimi test etmeye ne dersiniz acaba?
Ah! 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 Ay! Ah! İmdat! Ah! Jeremy!
Aelita, iyi misin?
Evet ama koridorun arasından geçemiyorum.
Geliyoruz. Hazır ol Ot. Bu eğlenceli olacak.
Bu kötü biterse Kiwi'ye bakacağına söz veriyor musun?
Kötü bir şekilde sona ererse Kiwi'ye bakacak hiç kimse kalmayacak ha.
Ah!
Ha?
Odd, nasıl hissediyorsun?
Her şeye hazırım.
Lütfen çabuk ol Jeremy, o burada. Lütfen.
Ne? Ne? Hemşire hanım, şimdi çelimsiz görünüyor muyum bakın? Aa, aa! Bu taraftan iğrenç hemşire. Yakalayabilirsen yakala beni.
Aelita, beni duyuyor musun? Aelita?
Gayet iyi duyuyorum.
Ah. Aelita, iyi misin?
İyiyim.
Ulrich'ten ne haber?
Buradayım. Ee, rüya mı görüyorum yoksa o bir süper kahramana mı dönüştü?
Jeremy onu Jeremy'leştirmeyi başardı.
Ha, öyle mi? Çok garip.
Evet ama Yolanda'nın karşısında ne kadar dayanabileceğini bilmiyorum. Bu nedenle onu kontrol eden kuleyi çalışamaz duruma getirmek gerekiyor.
Daha iyi.
Ulrich'i tara, Aelita'yı tara, Yumi'yi tara, sanallaştırma. Overbike'la Overwing yoldalar. Faaliyete geçen kule ormanın üzerinde, önünüzde yani.
Hadi gidelim.
Od'dan ve özel hemşiresinden haber var mı? Son kontrol ettiğimde hava elektrikliydi.
Oraya takılıyor olmalı, şimdilik yani. Ama dikkatli olsanız iyi olur. Zeyna kuleye ulaşmanızı önlemek için bazı canavarlar gönderdi.
Vay canına, bu bir sürpriz değil mi?
Aa! Aa! Ha?
Aa. Aa. Jeremy, güç kaybediyorum. Bu sence normal mi?
Ee?
Ben de tam bunu düşünüyordum. Söylemekten nefret ederim ama sınavı bombaladın sesini kullanıyordun.
Ot! Ot! Beni duyuyor musun? Ot! Ot! Ot, beni duyuyor musun? Yumi, beni duyuyor musun?
Evet Jeremy.
Od'la ilgili büyük bir sorunumuz var.
Ha?
Öyle mi? Bu uçta hiç de kolay değil.
Dinleyin. Zeyna Od için faal duruma getirdiğim kulenin kontrolünü ele geçiriyor. Ve onu durdurmak için yapabileceğim hiçbir şey yok.
Ne zaman Od'la ikiniz ortalığı karıştırsanız başımız dertten kurtulmuyor.
Ama bu Od'u nasıl etkileyecek? Zena onu da mı hakimiyeti altına alacak?
Sadece pompalayıp bütün enerjisini çıkaracağı benziyor çocuklar.
Yani şey olana kadar.
Evet.
Öteki kule nerede?
Dağ bölgesinde, batı ucunda bir kule var.
Anladım. Aelita ile gideceğim. Od'u kurtarmak en öncelikli şey.
Ben burada kalacağım. Ha?
Yumi, Aelita çabuk olun. Od'un çok fazla zamanı kalmadı.
Tamam bayanlar, kule tam önünüzde. Görebiliyor musunuz?
Aa, hayır. Gerçeği söylemek gerekirse hiçbir şey göremiyoruz.
Zeyna bunu bize zaten gönderdi.
Hey, dikkat edin.
Aa!
Aa!
Uçurumun tam kenarındasınız. Gerçekten çok sıkı dayanmalısınız.
Aa!
Şimdi! Beni dinleyin. Sizi yönlendireceğim. Kuleye giden yol tam önünüzde. Yumi ben dur deyinceye kadar dümdüz yürümeye devam et, tamam mı?
Ha?
Dur!
Ah! Ah! Jeremy, bir dahaki sefere beni daha önce uyar olur mu?
Aa, özür dilerim. Ekranımda mesafeleri çok iyi hesaplayamıyorum. E, şimdi sağa dön.
Hey Jeremy, Zena bize nasıl bir sürpriz hazırlıyor?
Bir kayanın etrafında dönmeniz lazım. Anladığım kadarıyla en iyi çözüm sola doğru gitmek.
Jeremy, daha da mı ileride?
Kayadan sonra kuleye doğru dümdüz gideceksin. Neredeyse oradasın. Hayır!
Ne?
Dostlarım var. Eşek arıları.
Nerede?
Eğil! Dikkat et!
Ah! Ah!
Tamam. Şimdi dosdoğru kuleye koşun.
Neredeler Jeremy?
Onları göremiyorum. Ha, şimdi görüyorum. Tam üzerinize. Doğrudan dalıyorlar.
Aa!
Aelita, kuleye koş.
Yeah. Ah! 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 Ah!
Çabuk ol. Kulenin önündesin.
Ah! Ah!
Ah, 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 ah. Göründü. Ah! Jeremy, Odd'dan haber var mı?
Hayır.
Aelita kuleden dışarı çıkıyor. Şimdi Ulrich'e gidiyoruz, tamam mı?
Tamam, overboard'u sizin için hazırlayacağım. Ulrich, beni duyuyor musun? Aelita ile Yumi sana gelmek üzereler.
Güzel. Üçümüz buradaki birkaç bayanı kullanabiliriz. Ah! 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 Kızlar geliyor. Temizlensek iyi olacak. Ah! Ah! <laughs> Ah! Birleşme.
Ulrich.
Zamanı geldi. Burada kendimi biraz yalnız hissediyordum.
Peki canavarlardan ne haber?
Ne canavarı?
Sohbetimiz sırasında beni ortada bırakmış olmanız çok büyük kabalıktı hemşire Yolanda.
Oh Odd. Seni gördüğüme gerçekten sevindim.
Ben de kendimi gördüğüme çok sevindim.
Fabrikada işler tehlikeli bir hal alıyor.
Kole çalışamaz durumda.
Aa!
Zeyna'nın gerçekten yanındakilere karşı tutumunu gözden geçirmesi gerektiğini düşünüyorum.
Yolanda garip, çok korkutucu bir şeytana dönüştü ve pencereden atladı. Olan bu işte.
Bir psikiyatri hastanesinde çalıştığım günleri hatırlatıyor.
Bir psikiyatri hastanesinde mi çalıştın?
Bu konuda konuşmamayı tercih ederim.
Ama ben size gerçeği söylüyorum.
Dinle Sisi hayatım. Bu saçmalığa son ver ve gerçekten ne olduğunu anlat bana.
Neden Yolanda'ya sormuyorsunuz?
Hı.
Bayan Perodin pek iyi hissetmiyordu. Bu nedenle hava almak için dışarı çıktı.
Pencereden mi?
Aa, evet tabii, neden olmasın?
Gerçekten öyle mi oldu Yolanda?
Aa, şey, evet yani gerçekten hatırlayamıyorum. Sanki bilincimi kaybetmiş gibiydim. Ama Aelita'nın yalan söylemesi için bir neden göremiyorum.
Hı.
Gayet iyiydin Aelita. Mükemmeldin.
Bu kadar güzel yalan söyleyebilen biri sence insan olabilir mi Jeremy? Ha?
<laughs>
Bir dakika. Ben deli değilim. O revirde gerçekten de çok acayip şeyler var.
Sakin ol Sisi. Üç kilo fazla olmanın seni nasıl deliye döndüreceğini hepimiz biliyoruz.
Ah! Ben üç kilo fazla değilim canım.
Aa, yapma ama endişelenme. Hiç kimse mükemmel değildir tatlım.
Sen kendi adına konuş çelimsiz seni.
Ben ince yapılıyım.
<laughs>